Murat Yatağanbaba'nın programının kısa bir önizlemesiyle karşınızdayız.
Bu talihsiz memlekete karşı önemli görevlerimiz vardır. Onu kurtarmak tek hedefimizdir. Padişah zevk ve saltanatına düşkün, her alçaklığı yapabilecek, nefret edilen bir kişidir. Millet baskıcı ve zorba bir yönetim altında yok oluyor. Hürriyet olmayan bir memlekette ölüm ve yok olma vardır. Her ilerlemenin ve kurtuluşun anası hürriyettir. Tarih bugün biz evlatlarına bazı büyük görevler yüklüyor. Şimdi sıra sadakat yemini etmeye gelmişti. Atatürk Hüsrev Sami'ye, soyadı Kızıldoğan, dönerek silahını istedi. Sonra tabancayı masanın üstüne koydu. Arkadaşlar dedi, İnkılap için bu silah üzerine yemin ediyoruz. Unutmayınız ki burada birbirimize verdiğimiz söz inkılap sözüdür ve onun olması için icabında silah kullanmaktan da çekinmeyeceğiz. Oradaki herkes birer birer silahı alıp öptü ve üzerine yemin etti. Atatürk ne diyordu? Ülke ve millet bu haldeyken padişah zevk ve saltanatına düşkün, her alçaklığı yapabilecek, nefret edilen bir kişidir. Bir örnek verelim mi?
Yatağanbaba kitapları, Türkiye'nin yarınları için akıntıya kürek çekenlerin çoğalmasına çalışan kitaplar.
Yatağanbaba kitapları, şehadet kelimesinin çiğnenen haysiyetini kurtaran kitaplar. Yatağanbaba kitapları, kültürün namusunu kurtaran kitaplar.
Murat Yatağanbaba'nın internet sitesi yayında, yazılarından kitaplarına çalışmalarını toplu halde bulacağınız siteyi ziyaret edebilirsiniz.
Atatürk düşmanı ülkeden def etmek için kelle koltukta Kurtuluş Savaşı verirken, padişah bu Vahdettin olacak hain ve alçak ve zevk sefa düşkünü beşinci karısını alıp düğün yapmakla meşguldü.
Murat Yatağanbaba'nın programının tamamını, video notundaki bağlantıyı tıklayarak YouTube'dan izleyip dinleyebilir ve abone olabilirsiniz.